Deniz, Umut'a bakar mısın?
Aç herhalde.
Şimdi emzirdim.
Doymamış demek.
Deniz!
Bakıyorum.
Bu koku ne?
Ekmekler yandı. Çocuklar hadi sofraya.
Bu sabah yine pek neşeli maşallah.
Ben oturacağım.
Ay yavaş.
Ben.
Ne oluyor?
Aa!
Hey Allah'ım.
Elimi sıkıştırdım pis.
Caner.
Ne oluyor?
Bana pis dedi.
Ama Ayşe'cim canını yaktın sen de.
Oyun oynuyorduk, istemeden oldu.
Ama o da istemeden söyledi.
Fikret abla Umut altını kirletmiş yine.
Değiştiriver ne olur.
Tamam.
Oh oh.
Caner.
Abla ben gitmek istiyorum artık. O da iyice rahatlasın. Doya doya oh çeksin.
Tamam canım. Bugün götürür enişten.
E hadi sen koy bari çayları. Ama dikkat et dökme. Bir de sen haşlama bizi.
İşim var benim, götüremem Ayşe'yi.
Çok sorun oldu. Bir gün bile kalmasını istemiyorum artık.
Bu kadar durdu, bir gün daha dursun. İşim var diyorum.
Daha fazla rahatsızlık vermesin kimseye. Gitsin bir an önce. Okul da açılacak hem. Bir iki günde evde dinlensin.
Ben götüremeyeceğimi söyledim, kusura bakma.
Ben mi götüreyim bunca işimin arasında? Bu soğukta kucağımda çocukla ben mi gideyim?
Seninle bağırışmadan konuşamayacak mıyız artık Fikret? Ne bu tavırlar?
Kendi tavırlarına dikkat edersen sebebini çok iyi anlarsın. Ama buna hiç niyetin yokmuş gibi görünüyor.
Of Fikret, of sabah sabah.
Nereye oğlum? Kahvaltını et, aç açına gitme. Bak böyle böyle soğutuyorsun çocuğu evden. Hep surat hep surat. Kim çeker?
Deniz, bırak hadi yıka ellerini otur. Ben hallederim.
Ne oluyor Hayriye?
Ne oluyor?
Nedir bu samimiyet?
Ay ne bileyim ben de anlamadım ki.
Biliyorsundur sen. Necla bir şey söylemedi mi sana?
Canım ne var ki ne söyleyecek? İş yapıyorlar beraber. İlle başka bir şey mi yormak lazım? Telefon.
Alo. Günaydın Fikret.
Evi aradım. Cevap vermeyince tahmin ettim orada olduğunuzu.
Akşam geldik. Geç oldu diye aramadık. Annem haber verecekti sana.
Fikret mi, ver bakayım.
Annemi veriyorum.
Tamam.
Alo Fikret, günaydın kızım.
Günaydın, nasılsınız?
Nasıl olalım, İyiyiz işte. Necla tutturdu gelin ille bende kalın diye. Geldik işte, biraz burada kalacağız.
Bir sorun mu var?
Yok kızım, yok vallahi.
Anne, Ayşe daha fazla kalmak istemiyor.
Anladım canım. Ben de babana çıtlattım zaten senin o dediğini, olmaz dedi.
Anladım. Ayşe çok sıkıldı ama. Hemen bugün dönmek istiyor. Tahsin'in de işi var, getiremeyecek onu. Siz gelip alır mısınız?
Şevket'in de işi vardı ama... Dur bakayım söyleyeyim bir. Gidip Ayşe'yi alabilir misin oğlum bugün?
Evi toparlayacaktım ben.
Alo. Hı, onun da çok işi varmış inşaatta.
Ben gider alırım.
Aa, bak babam ben giderim diyor.
İyi.
Ayşe üzmedi seni değil mi?
Yok yok. Sizi özledi çok. Sıkıldı da artık burada.
Tamam kızım. Bu kadar baktın oyaladın, sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Canım o benim. Bekliyorum o zaman ben babamı.
Gelecek yavrum. Hadi çok öp Umut'u da kokla benim için.
Öperim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Bir şey mi istediniz?
Ya ne yapıyorsun diye baktım.
Niye merak ediyorsunuz ki hala? Telefonla konuşmaktan başka ne yapıyorum ki zaten?
Hani Reyhan'la alışverişe gidecektin ya. Ona mı hazırlanıyorsun dedim.
İçiniz rahat olsun. Gitmiyorum. Vazgeçtim.
Aman bana ne? Allah Allah. Reyhan da anlasın senin ipinle kuyuya inilmeyeceğini.
Ver bardağını.
Yok. Ben başka içmeyeyim. Gideyim halledeyim şu işleri. Ne istiyordun sen şimdi evden?
Kıyafetlerimizi al getir işte. Evi de bir toparla. Koli filan bul. Koy bütün tabağı çanağı içine. Ben toplamak için bile gitmeyeceğim o eve.
Tamam. Merak etme, ben hallederim hepsini.
Afiyet olsun.
Sen de kalktın ha?
Hazırlanayım çıkayım ben de bir an önce.
Yolun uzun. Ne yapayım bari ben de toplayayım sofrayı. Oh.